Evet çocuklar, bu videomuzda problem çözmenin inceliklerinden bahsedeceğiz. Problem çözerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Bir problemde toplama işlemi, çıkarma işlemi hangisini kullanmamız gerektiğini nasıl anlayacağımızı, nasıl bulacağımızı anlatacağım. Ayrıca problem nasıl kurulur ondan da bahsedeceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Problem çözümünde <clears throat> toplama ve çıkarma işlemini çok iyi öğrenmeliyiz. Problemlerimizi iyi çözmemiz, rahat çözebilmemiz için, kolay çözebilmemiz için toplama ve çıkarma işlemini çok iyi öğrenmemiz gerekiyor çocuklar. Çünkü biz birinci sınıf olduğumuz için bu yıl birde ve ikide daha çok toplama ve çıkarma işlemi üzerine problemler çözeceğiz. Şimdi bir problemde çıkarma mı, toplama mı işlemi yapacağımızı nasıl anlayacağız? Çocuklar, problemde eğer artma, ekleme, biriktirme, toplam, çoğalma bu kelimeler geçiyorsa, bu anahtar kelimeler geçiyorsa yapacağımız işlem büyük bir ihtimalle, çok büyük ihtimalle toplama işlemi. Eğer bizim problemimizde eksilme, fark, harcama, kalan, azalma gibi anahtar kelimeler geçiyorsa çok büyük bir ihtimalle yapacağımız işlem çıkarma işlemi olacaktır. Onun için e, problemi okurken çok iyi anlamalıyız. E, problemi anlamak çok önemli. Problemi anladığımız zaman çözümümüz çok kolay olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Bunun için evde bol bol kitap okumalıyız. Okuduğumuzu kardeşimize, annemize, babamıza, arkadaşımıza anlatarak e, anlamamızı daha pekiştirebiliriz. Okuduğumuzu anlarsak eğer sadece Türkçe dersinde değil, matematik dersi olsun, diğer dersler olsun, tüm öğrencilik hayatımız boyunca olsun, hem de günlük hayatımızda kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Derslerimizi daha iyi anlayabiliriz. Şimdi anahtar kelimelerimizi bir daha hatırlatayım. Artma, ekleme, biriktirme, toplam, çoğalma, bunlar varsa toplama işlemi yapıyoruz. Eksilme, fark, harcama, kalan, azalma, bunlar varsa da çıkarma işlemi yapıyoruz. Problem çözerken soruda bize verilen bilgileri ve bizden istenenleri doğru tespit ettikten sonra çözüm çok kolay. Ama önce bize verilen bilgileri ve bizden istenen bilgileri çok iyi tespit etmemiz lazım. Acaba sorudan bize ne verilmiş? Sorunun sonunda bizden ne isteniyor? Bunları kavradığımız zaman zaten gerisi çok kolay, kendiliğinden gelecektir. Az önce de dediğim gibi sorudan bize ne verildiğini anlamak için ve ne istendiğini kavramak için bol bol okuma yapmalıyız. Okuduğumuzu çok iyi anlamalıyız. Hemen <clears throat> örneklerimize geçelim. Bakın, birinci örneğimizde Ayşe'nin kalemliğinde <clears throat> beş kalem var. Çocuklar sorular okurken e, rakamların altını çizerseniz daha e, iyi anlayıp anlayabiliriz ve sorunun çözümünde daha yardımcı olacaktır bize. Ayşe'nin kalemliğinde beş kalem var. Ayşe kalemliğe dört kalem daha ekledi. Ayşe'nin kalemliğinde kaç kalem oldu? Evet. Önce burada biz verilenleri tespit edelim. Birinci verilenimiz kalemlikte kaç kalem vardı? Ayşe'nin kalemliğinde kaç kalem vardı önce? beş kalem. Evet, yazıyoruz. beş kalem vardı. İkinci verilenimiz Ayşe kaç kalem daha ekledi? Bakalım Ayşe kalemliğe dört kalem daha ekledi. O dört de yazdım. Evet. Verilenlerimizi yazdık. Kalemdeki kalem sayısı, kaç kalem daha eklendi? Bunları yazdık. Şimdi gelelim istenilen. Bizde acaba bu soruda bizden ne isteniliyor? İstenilene bakalım. İstenilene diyor ki Ayşe'nin kalemliğinde kaç kalemi oldu? Evet. Ayşe'nin kalemliğinde kaç kalemi oldu? Bizde istenilen bu. Bunun için önce Ayşe'nin kalemliğinde beş kalem varmış. Ayşe de dört kalem eklemiş. Ekleme olduğu için bakın az önceki anahtar kelimelerimizde bakalım ekleme varsa toplama işlemi yapıyorduk. Evet. Ekleme varsa toplama işlemi yapıyorduk. Toplama işlemimizi koyuyoruz. beşi avucumuza aldık. Üzerine dört sayıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz. Demek ki Ayşe'nin dokuz kalemi olacakmış. İkinci örneğimize geçelim. <clears throat> Otobüste on üç yolcu vardı. Otobüste on üç yolcu vardı. İlk durakta beş yolcu indi. Otobüste kaç yolcu vardı? Kaldı. Evet. Şimdi hemen bu soruda bizde verilenler ve bizden istenenler neler? Onlara bakalım. Bize verilenler. Otobüste kaç yolcu vardı? on üç yolcu vardı. Sonra durağa gelince otobüsten kaç yolcu indi? beş yolcu indi. Bunlar bize verilenler. Soruda bizde istenilene gelince otobüste toplam kaç yolcu kaldı? Otobüste kaç yolcu kaldı? Evet. on üç yolcudan beş indiği zaman otobüste kaç yolcu kaldı? Kalan ifadesi geçtiği için çıkarma işlemi yapıyoruz. Evet. Otobüste on üç yolcu vardı. beş tanesi indi. Geriye kaç yolcu kaldı? Şimdi bunda zihinden çıkarma yapalım. Zihinden çıkarma işleminde nasıl yapıyorduk? Şu eksilendi. Eksilen. Şu da çıkan.
Sonucu bulmak için çıkanı avucumuza alıyorduk. beş avucumuza aldık. Çıkandan eksilene kadar sayıyoruz. on üçe kadar sayacağız ritmik olarak. Kaçta on üçe gelirse kalan o. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Kaçta geldik? sekizde. O zaman cevabımız sekiz. Otobüste sekiz yolcu kalır. Devam ediyoruz. Sınıfımızda on iki öğrenci vardı. Evet. Sınıfımızda on iki öğrenci vardı. Sınıfa beş öğrenci daha geldi. Toplam kaç öğrenci oldu? Evet. Anahtar kelimemiz sınıfımızda toplam kaç öğrenci oldu? Toplam dediği için toplama yapacağız. Zaten düşündüğümüz zaman, soruyu anlamak için düşündüğümüz zaman sınıfımızda on iki öğrenci vardı. beş öğrenci daha gelirse sınıfımızdaki öğrenci sayısında bir artma oldu. Yine anahtar kelimelerimiz artma olursa toplama yapıyoruz. Çünkü sınıfımızda beş kişi daha eklendi. Sınıfımızda artma oldu. Verilenlere bakalım. Bu problemde bize verilenler, sınıfta kaç öğrenci vardı? İlk başta on iki öğrenci vardı. Sınıfa kaç öğrenci geldi? beş öğrenci geldi. Sınıfta kaç öğrenci oldu? Bizden istenilen de bu. Sınıfta kaç öğrenci oldu? on iki öğrenci varken beş öğrenci gelirse sayımız arttığı için, sınıfımızda çoğalma olduğu için toplama yapacağız. on iki avucumuzu aldık. Üzerine beş sayıyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Sınıfımızda on yedi öğrenci olur. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Esma dokuz yaşındadır. Sinem ise Esma'dan dört yaş büyüktür. Sinem kaç yaşındadır? Evet, bu soruda bize verilenlere bakalım. Verilenlerde Esma kaç yaşındadır? O verilmiş dokuz yaşında. Sinem Esma'dan ne kadar büyükmüş? dört yaş büyük, o da verilmiş. Bize bu soruda istenene gelelim. Bakalım bizden ne istenmiş? İstenen Sinem kaç yaşındadır? Sinem Esma'dan dört yaş büyük değil miydi? Evet. Esma'nın yaşı da belli, dokuz. Esma dokuz yaşında. Sinem de ondan dört yaş fazla. dört yaş büyükse yaşı daha fazla olacak değil mi? Çoğalma olacak yaşında. O zaman toplama yapıyoruz. dokuz avucumuzu aldık. Üzerine dört ekliyoruz. on, on bir, on iki, on üç. Ya da zihinden şöyle de yapabiliriz. dokuz artı dört yapacağımız zaman burada rakamların birisini ona tamamlayacağız. dokuz ona tamamlıyoruz. bir aldık, buraya verdik on. Burada kaç kaldı? üç. on, üç daha on üç. Zihinden de bunun on üç olduğunu kolayca bulduk. Gelelim son sorumuza. Sınıfımızda beş kız, öğrenci vardır. Erkekler kızlardan iki fazladır. Sınıfımızda toplam kaç öğrenci var? Evet, bize verilenlere bakın. Sınıfımızda kaç, kaç kız öğrenci var? Sayısı belli, beş. Erkekler kızlardan ne kadar fazla? iki fazla. Evet, erkeklerin sayısı kızlardan iki fazla. Bizden istenilen sınıfımızdaki toplam öğrenci. Toplam öğrenci dediği bize kızların ve erkeklerin sayısının toplamını soruyor. Kızları biliyor muyuz? Evet, kızlar beş kişi. Erkekleri biliyor muyuz? Erkeklerin sayısını direkt bilmiyoruz ama erkeklerle ilgili bir ipucu biliyoruz. İpucumuz da şu. Erkekler kızlardan şurada. Erkekler kızlardan iki fazla. Evet. Erkekler kızlardan iki fazla. Kızların sayısı beş. Erkekler de bunlardan iki fazlaysa fazla toplama işlemiydi. yedi. Bu yedi erkeklerin sayısı. Erkeklerin sayısı. Artık kızların sayısını biliyoruz, beş. Erkeklerin sayısı yedi. Bunun ikisini topladığımız zaman sınıftaki mevcutumuzu buluyoruz. Sınıfın toplam öğrenci sayısı zaten sınıfta kız ve erkeklerden oluşmakta. Bu ikisini topladığımız zaman da toplam öğrenci sayısını bulabiliriz. yedi avucumuzu aldık. Üzerine beş ekleyeceğiz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, sınıfımızdaki toplam öğrenci sayısı on iki. Evet çocuklar. Ee, toplama ve çıkarma problemlerinin nasıl yapacağımız hakkında e, kısa bir ders videomuz oldu. E, tekrar hatırlatıyorum. Matematik ve diğer derslerde çok başarılı olmak için, başarılı olmak için okuduğumuzu iyi anlamamız lazım. Okuduğumuzu iyi anlama, anlayabilmek için bol bol kitap okumalıyız. Okuduklarımızı annemize, babamıza, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza anlatarak anlamayı daha iyi pekiştirebiliriz. Okuduğumuzu anladığımız zaman e, tüm derslerde olduğu gibi matematik dersinde çok başarılı olacağımıza inanıyorum. İyi günler, kolay gelsin. Soru sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin.